Kahramanımıza biz de Neandertal adamı diyeceğiz. Kendisine yeni bir ad vermek gerekiyor çünkü onu Pitekantropos'tan ayıran yüz binlerce yıl içinde değişmiştir. Beli doğrulmuş, elleri daha çevikleşmiş, yüzü insan yüzüne daha çok benzemeye başlamıştır. Yazarlar, kahramanlarının dış görünüşlerini bütün ayrıntılarıyla bunlara benzer sözlerle tasvir ederler. Alev alev yanan gözler, mağrur kartal burnu, karga kanadı gibi kara saçlar. Kahramanın kafatası hacmi üzerinde durmak akıllarından bile geçmez. Bizim tutumumuzsa bambaşka. Kahramanımızın kafatası hacmi bizim için birinci derecede önemlidir. Bizi gözlerinin renginden ve saçlarının parıltısından daha çok ilgilendirir. Neandertal adamının kafatası üzerinde yapılan incelemeler, beyninin Pitekantropos'unkine oranla büyümüş, gelişmiş olduğunu göstermiştir. İnsanın bin yıllar boyunca çalışmaları boşa gitmemiş, kendisini, hele ellerini ve kafasını baştan başa değiştirmiştir. Çünkü hep kafa buyurmuş, eller çalışmıştı. İnsan bir taş parçasına keski biçimini vermeye uğraşırken kendisi farkına varmadan parmakları da değişiyor, daha çevikleşiyor, daha ustalaşıyordu. Aynı zamanda beyni de değişe değişe bileşik bir şekil alıyordu. Neandertal adamına bir göz atsaydınız maymun olduğu aklınıza gelmezdi. Oysa yine de maymuna çok benziyordu. Dar alnı bir siper gibi gözlerinin üzerine sarkmıştı. Eğri dişleri ileriye doğru çıkıktı. Neandertal adamını çağdaş insandan ayıran alnı ve çenesiydi. Alnı arkaya doğru eğik, çenesi ise var mı yok mu belli değildi. Hemen hemen alınsız olan bu kafatasında çağdaş insanın beyin kısımlarından bazıları eksikti. Alt çene de henüz konuşmaya elverişli değildi. Böyle bir alna ve çeneye sahip olan insan, şimdiki insan gibi düşünüp konuşamazdı. Neandertal adamının da konuşması gerekiyordu. Bunu gerektiren benzerleriyle ortaklaşa beraberce çalışmalarıydı. Çünkü insanlar birlikte çalıştıkları zaman işle ilgili şeylerde hiç olmazsa biraz olsun birbirlerini anlamalıydılar. İnsan, çene altı bölgesinin ve çenesinin gelişip konuşmaya elverişli hale gelmesini bekleyemezdi. Çünkü bu binlerce yıl isterdi. Peki ama insanlar nasıl anlaşıyorlardı? Tüm vücuduyla. Henüz bir özel konuşma organı olmadığı için bütün vücudu konuşurdu. Yüzünün kasları, omuzlar, ayaklar ve en çok da eller.
Köpekle hiç konuştuğumuz olmuş mudur? Köpek sahibine bir şeyler anlatmak istediği zaman onun gözlerine bakar, onu burnuyla iter, ayaklarını dizlerine koyar, kuyruğunu sallar, gerilir, esner. Köpek konuşmayı beceremez. Bunun için de burnundan kuyruğunun ucuna kadar bütün vücuduyla konuşmak zorunda kalır. İlk insanlar da sözlerle konuşmayı bilmezlerdi. Ama başka insanlarla anlaşmaya yardım eden elleri vardı. İnsan kes diyeceğine bu anlamı ifade eden bir şekilde elini sallardı. Ver diyeceğine avucunu uzatır. Buraya, beriye gel yerine de parmağını kıvırarak işaret ederdi. Sesi de ellerine yardım eder, karşısındakinin dikkatini jestlerine çekmek için bağırır, böğürürdü. İyi ama bunları nereden biliyoruz? Toprak altında bulunan her taş alet parçası geçmişin bir kısmıdır. Ama jestlerin parçalarını, yani kalıntılarını nerede bulmalı? Çoktan çürümüş olan ellerin hareketlerini nasıl hayal etmeli? Atalarımız olan eski insanlar biz çağdaş insanlara az çok bir şeyler miras bırakmamış olsalardı bu elbette imkansız olurdu. Bir zamanlar Leningrad'a bir Kızılderili gelmişti. Delik burunlar anlamına gelen Nemepu adlı kabileye mensup olan Kızılderili, dış görünüşünde Fenimore Cooper'in savaş baltalarıyla silahlı Kızılderililerine benzemiyordu. Amerikalı misafir ne makosen ayakkabı giymişti ne de başını kuş tüyleriyle süslemişti. Sırtında herkesin giydiği elbiseler vardı ve İngilizceyi ana dili gibi mükemmel konuşuyordu. Bu iki dilden başka, Kızılderililer arasında pek eski zamanlardan kalmış üçüncü bir dil de biliyordu. Bu dil dünyanın en basit dilidir. Bunu öğrenmek için gramer kurallarını bilmeye gerek yok. Bu dilde çoğumuza güç gelen fiil zamanlarının adı bile yoktur. Telaffuzu öğrenme işi de yok. Çünkü dilde kelime yok. Misafir Kızılderili'nin konuştuğu dil ses dili değil, jest yani hareket diliydi. Bu dilin bir sözlüğünü yapmayı deneseydiniz aşağı yukarı şöyle bir çıkardı ortaya. Ok. Bir el gözle görünmeyen bir yayı tutar. Öbür elde yayın görünmez kirişini çekiyormuş gibi işaretler yapar. Wigwam yani Kızılderili evi. Kenetlenmiş parmaklardan meydana gelen iki taraflı sivri dam. Beyaz insan. Alnındaki teri siler gibi bir hareket ki bir şapkanın kenarını ifade eder.
Kurt. Elin iki parmağı iki kulağa benzetilerek ileriye doğru uzatılır. Tavşan. Bir elin iki parmağı ileriye doğru uzatılır, öbür elle bir kavis çizilir ki iki uzun kulak ve tavşanın yuvarlak vücudunu gösterir bu. Balık. Avuç dikine durumda sağa sola hareket ettirilir. Bu yüzen balığı hatırlatır. Kurbağa. Parmaklar birleştirilip zıplar gibi açılıp kapanır. Bulut. İki yumruk başın üzerine kaldırılır. Bu hareket göğü kaplamış bulutları temsil eder. Yağmur. Yine aynı jest. Yumruklar açılarak birdenbire yere doğru indirilir. Burada her jest, her hareket havada elle çizilmiş bir tablodur, resimdir. En eski yazılar harf olmayıp resim oldukları gibi en eski jestler de herhalde hareketlerle çizilen birer resimdir. Çağdaş Kızılderililerin kullandığı jest dili elbette ilk insanların konuştukları dil değildir. Kızılderililerin dilinde eski jestlerden başka ilk insanlarda bulunması mümkün olmayanlar da vardır. Örneğin Kızılderililerin diline son zamanlarda girmiş jestlerden birkaçını alalım. Otomobil. İki el ilkin tekerleklerin dönmesini taklit eder, sonra direksiyonu çeviriyormuş gibi yapar. Bu jestin yeni zamanlarda doğduğu şüphesizdir. Bunlarla yan yana sözlükte ilk insanlardan kalmış oldukları pek muhtemel olan jestler de buluyoruz. Örneğin ateş. El aşağıdan yukarıya doğru sağa sola hareket ettirilir. Bu yükselen dumanı gösterir. Kim bilir, belki insanlar elleriyle havayı yardıkları zaman çalış demek isterlerdi. Çünkü insanın ilk aleti aynı hareketi yapan keskiydi ve çalışmak bir şeyi yaratmaktan ibaretti. Jestlerle konuşma dilinden bugün de faydalanırız. Evet demek istediğimiz zaman çoğu hallerde bir baş hareketiyle yetiniriz. Orada veya oraya demek istediğimiz zaman parmağımızla işaret ederiz. Hatta bunun için işaret parmağı dediğimiz konuşan özel bir parmağımız bile var. Selamlaşırken başımızı eğeriz, başımızı sallarız, omuz silkeriz, çaresizlik ifadesi olarak ellerimizi açarız. Kaşlarımızı çatarız, dudak ısırırız, dudak bükeriz, elle tehdit ederiz, yumrukla masaya vururuz, ayağımızı yere vururuz, el sallarız, başımızı iki elimizin arasına alırız.
İşte size içinde tek bir söz olmayan bir konuşma. Ve bu dilsiz dil, jestler dili hiç unutulmuyor. Çünkü bu dilin bazı avantajları var. Bazen uzun bir konuşmayla anlatılamayan birçok şey tek bir hareketle anlatılabilir. İyi bir aktör yarım saat tek bir söz söylemez ama kaşları, gözleri, dudakları yüzlerce sözü anlatır. Bayraklar aracıyla iki gemi arasında nasıl konuşulduğunu görmüşsünüzdür. Bu konuşma usulü olmasaydı rüzgarın ve dalgaların uğultusunu, bazen de top seslerini bastırabilmek için ne güçlü bir ses gerekirdi. Kaldı ki böyle hallerde kulağın da insana pek faydası olmaz. O zaman iş gözlere düşer. Binlerce yıl yaşadığına ve insanlara bugün de gerekli olduğuna göre jest dilinin hiç de kötü bir dil olmadığı anlaşılıyor. Sesli dil eski jest dilinden üstün gelmiş ama onu büsbütün söküp atamamıştır. Yenilenen dil üstün gelen dilin hizmetine girmiştir. Birçok halklarda jest dilinin uşaklar ve küçükler gibi başkalarına bağımlı olanların dili olarak kalması sebepsiz değildir. Kafkasya'da bazı Ermeni köylerinde devrime kadar kadınların yabancı erkeklerle bildiğimiz ses dilinde konuşmaya hakları yoktu. Meramlarını ancak el işaretiyle anlatabilirlerdi. Kafkasya'da bazı Ermeni köylerinde devrime kadar kadınların yabancı erkeklerle bildiğimiz ses dilinde konuşmaya hakları yoktu. Jest dili Suriye'de, İran'da ve daha başka yerlerde de görülmüştür. İran Şahı'nın sarayında uşaklar yalnız hareketlerle, kendi ayarındaki kimselerle sözlü konuşabilirlerdi. Bu zavallılar sözün gerçek anlamında konuşma hakkından yoksundular. Görülüyor ki çoktan kaybolan geçmişin kalıntılarını, izlerini bugünkü hayatımızda da buluyoruz. Ormanda yaşayan her hayvan her yandan gelen binlerce sese kulak verir ve binlerce işareti izler. Bir dal çatırdaması düşmanın yaklaştığına işaret olabilir. Kaçmaya ya da kendini savunmak için direnmeye hazırlanmak gerekir. Gök gürledi ya da ağaçların yapraklarını düşüren bir yel estiyse bir deliğe ya da yuvaya girip yaklaşan fırtınadan saklanmak gerekir. Çürük yaprak ve mantar kokan topraktan duyulur duyulmaz bir hayvan kokusu geldiyse avı izleyip yakalamalıdır.
Her ışırtı, her koku, ot üzerindeki her iz, her çığlık ya da ıslık bir şey anlatır, bir şey ifade eder ve bir şey yapılmasını gerektirir. İlk insan da doğadan gelen seslere kulak verirdi. Çok geçmeden bu seslerden başka, kendi topluluğundan insanların gönderdiği sesleri de anlamaya başlamıştı. Bir avcı ormanda geyik izi bulursa arkasından gelen öbür avcılara bunu el sallayarak bildirirdi. Arkadakiler geyiği daha görmemiş olsalar bile verilen işaret avcıların silahlarına daha sıkı sarılmalarını ve karşılarında geyiğin çatallı boynuzlarını görmüş gibi tetik davranmalarını gerektirirdi. Hayvanın yerdeki izi de bir işarettir. Bir iz bulunduğunu bildiren el sallayışsa işareti haber veren bir işaretti. Avcılardan biri yerde bir iz bulduğu ya da yaklaşan hayvanın çıkardığı hışırtıyı işittiği her defasında topluluğun öbür üyelerine bunu bildiren bir işaret verirdi. Böylece doğadan insana gelen işaretlere bir de söz, yani insan topluluğunun insana ilettiği işaretleri haber veren işaret eklendi. Ivan Petrovich Pavlov bir kitabında insan sözünü işaretleri haber veren işaret olarak niteler. Başlangıçta işaretleri haber veren işaret sadece jest ve bağırışlardı. Göz ve kulakların aldığı bu işaretleri haber veren işaretler bir telefon merkezine gider gibi insanın beynine giderdi. Beyin işareti haber veren işareti, yani bir hayvan yaklaşıyor sözünü kapınca hemen ellere kargıyı daha sağlam tutun, gözlere yaprakları daha dikkatle bakın, kulaklara ormanın çatırtı ve hışırtılarına daha iyi kulak asın diye emrederdi. Hayvan daha görünürlerde yoktu ama insan onu karşılamaya hazırdı. Böyle işaretler, hareketler ve bağırışlar arttıkça ve beyne gelen işaretleri haber veren işaretler sıklaştıkça insanın kafasında bulunan bu merkez istasyonun işi de o derece artıyordu. Beyinde yeni yeni hücreler meydana geliyordu. Beyin gelişiyor, hacmi büyüyordu. Neandertal adamının kafatası hacmi Pithecanthropos'unkinden 400-500 santimetre küp daha büyüktür. İnsanın beyni gelişiyor, insan düşünmeyi öğreniyordu. İnsan, güneşi hatırlatan bir işareti gördüğü zaman gece bile olsa güneşi düşünmeye başlıyordu. Kendisine gidip mızrağı getirmeyi gösterdiklerinde mızrak yakında olmayıp görünmese bile onu düşünebilir olmuştu. Ortaklaşa çalışma insana konuşmayı, konuşma da düşünmeyi öğretmişti. İnsan aklını doğadan bir armağan olarak almamış, kendi emeğiyle kazanmıştır.
Daha aletler azken ve insanın tecrübesi kıtken bu tecrübeyi başkasına iletmek için en basit işaretler yetiyordu. Çalışma toplumsallaştıkça jestler de toplumsallaşıyordu. Her şeyi tam olarak anlatabilecek ayrı ayrı jestler gerekmişti. Bu zorunluluk hareketlerle ifade edilen anlamlar doğurdu. İnsan jestleriyle havada hayvanın, silahın, ağacın resmini çizmeye başladı. İnsan oklu kirpinin şeklini çizerken sadece çizmekle yetinmeyip bir an için kendisi de oklu kirpiymiş gibi bir hal alıyordu. Hareketlerle kirpinin toprağa nasıl kazıp attığını, iğnelerini nasıl diktiğini tasvir etmeye başlıyordu. Böyle bir pandomim için zamanımızda ancak gerçek sanatçılarda rastlanılan derin bir gözlem gücüne sahip olmak gerekir. Su içiyorum dediğimiz zaman sözlerimizin suyu nasıl içtiğimiz, bardaktan mı, şişeden mi, yoksa avucumuzdan mı içtiğimiz anlaşılmaz. O zaman jestlerle konuşan insanı su içme fikrini belirtmek için avucunu ağzına götürür, görünmeyen suyu kana kana içiyormuş gibi yapardı. Görene de su gerçekten tatlı, soğuk ve susuzluğu gideriyor gibi gelirdi. Biz yalnız avlamak, avlanmak deriz. İlk insansa işaret ve hareketlerle baştan sonuna kadar tüm av sahnelerini tasvir ederdi. Jest dili hem fakir hem de zengindi. Zengindi çünkü eşya ve olayları canlı bir şekilde tasvir edebilirdi. Fakirdi çünkü jestle mesela sol gözde, sağ gözde gösterilebilirdi. Ama göz anlamını ifade etmek çok güçtü. Jestlerle bir şeyin aslına az çok uygun tam bir tasviri yapılabilirdi ama soyut bir kavram hiçbir jestle anlatılamazdı. Jest dilinin başka yetersizlikleri de vardı. Geceleri bu dille konuşulamazdı. Çünkü karanlıkta el hareketleri görülemezdi. Gün ışığında da jest diliyle konuşmak her zaman mümkün olmuyordu. Kırda insanlar jestlerle kolayca anlaşabiliyorlardı. Fakat ağaçtan bir duvarın avcıları birbirinden ayırdığı ormanlarda jest ve işaretlerle konuşmak imkansızlaşıyordu. İşte o zaman sesten medet ummak gerekmişti. İlk zamanlarda dil ve boğaz sahibinin iradesine pek tabi olmuyordu. İnsanın dilinden, boğazından kendisinin çıkarmak istediği sesler yerine başka sesler çıkıyordu. Ve bunlar birbirine karışarak bağırma, böğürme ve çığlık şeklini alıyordu. İnsanın kendi diline hakim olup açıkça anlaşılacak bir şekilde konuşmaya başlayabilmesi çok uzun sürmüştü.
Dilin ağız boşluğundaki hareketleri jestlerin en göze çarpmayanıydı. Fakat bunların büyük bir avantajı vardı ki o da işitilebilmeleriydi. Ewe kabilesinin dilinde bayağı yürümek yerine şu şekiller kullanılır. Zo, dize, dize. Emin adımlarla yürümek, zo, boho, boho. Şişman insanlar gibi ağır adımlarla yürümek, zo, bula, bula. Hangi olduğuna bakmadan acele yürümek, zo, pia, pia. Küçük adımlarla yürümek, zo, govu, govu. Başını ileri doğru eğip hafifçe toparlayarak yürümek, zo, govu, gova. Sesle ifade edilen birer resim biçimli olan bu sözler, basbayağı emin adımlarla yürüyüşü, uzun uzun bir adamın emin adımlarla yürüyüşünü ve dizlerini bükmeden yürüyen bir insanın emin adımlarla yürüyüşünü bütün ayrıntılarıyla belirtiyorlar. Kısacası kaç çeşit yürüyüş varsa o kadar da ifade görülüyor. Jestlerle çizilen resmin yerini artık sözle ifade edilen anlamlar almıştır. İşte insan önce jestlerle sonra da sözlerle konuşmaya böylece alışıyordu.